Bakın işte benim engelli kızımın çıktığı kat. 2020'de yapılan rezillik. En üst kata. Kızımı sırtımda çıkardım bursluluk sınavına. Alt katlarda sınıf olduğuna rağmen en üst kata vermişler. Dalga geçer gibi.
Bugün 12. sınıflar bursluluk sınavına girdi. Başkentte, Ankara'nın göbeğinde, metropol ilçede yaşanan drama bir bakın. Asansör yok. Engelli çocuğunun ilk girişte bir sınıfta sınava girmesini isteyen velinin talebi yerine getirilmiyor. Günler öncesi talep. Üçüncü kata bir anne 12. sınıfa giden çocuğunu sırtında taşıyor. Yeter artık. Bu rezalete bir dur deyin. Okulda asansör yok. Varsa çalışmıyor. Engelli merdiveni yok. Ya da bunların hiçbirinin olmadığını varsayalım. Veli size engelli çocuğunun sınava gireceğini söylüyor ve okulun girişindeki bir sınıfta bu çocuğu sınava almıyorsunuz. Neden? Neden? Bunun yanıtı var mı? Sayın Okul Müdürü, Sayın Milli Eğitim Müdürü, Ankara Milli Eğitim Müdürü.